Perfect Premium 4,5 litre düdüklü tenceremiz. Maksimum 3'te 2 oranında dolduruyoruz. Çizgiler mevcut. İçine pişirmek istediğimiz şeyleri işte gerekirse kavurup gerekirse çiğ bir şekilde doldurduktan sonra kapağı yerleştiriyoruz. Kapaktaki çizgi sapla aynı hizada olacak tam oturması için. Sonra yerine oturtuyoruz. Bu kısımdan da kilitliyoruz. Burada iki seçeneğimiz var. 1 ve 2. 1. Kolay pişen sebze, taze sebzeler. 2. Kuru bakliyat, et, tavuk gibi daha zor pişen şeyler için. Örneğin bir kuru fasulye pişireceğiz. 2'ye getiriyoruz. Ocağa koyuyoruz. Ocağa koyduktan sonra su kaynamaya başlayınca buradaki gösterge yukarı doğru yükseliyor. Bu yükseldikten sonra ocağın altını kısıyoruz ve dakika saymaya başlıyoruz. Kullanma kılavuzunda her besini ortalama kaç dakika pişireceğiniz yazar. Atıyorum 10 dakika pişirmeniz gerekiyor. Gösterge yükseldikten sonra ocağı birazcık kısıp 10 dakika bekliyoruz. 10 dakika sonunda da ocağı kapatarak düdüklü tencereyi ocaktan alıyoruz. İçinde buhar olduğu için gösterge hala havada duruyor olacaktır. İçindeki buharı almak için kulp kısmını ortaya getiriyoruz ve kendimize doğru çekiyoruz. Bu sayede içindeki buhar hızlı bir şekilde tahliye oluyor. Gösterge aşağı iniyor. Aşağı indikten sonra da kapağı açabiliyoruz. Zaten içinde buhar varsa kapak kesinlikle açılmıyor. Siz kilidini açsanız bile bu kapak dönmüyor, yerinden çıkmıyor. O yüzden buharın içinden çıkmasını beklemeniz gerekiyor. Bu işlem maksimum 30-40 saniye, 1 dakika sürecek bir işlemdir. Temizlik. Temizlik için <clears throat> cihazın kapağındaki lastiği elde yıkıyoruz. Makineye atmıyoruz kesinlikle. Kulbu da çıkartıyoruz. Şurada kırmızı bir mandal var. Bu mandalı çektiğimiz zaman zaten çıkıyor. Bunu makineye atabiliriz kapağı. Tencereyi makineye atabiliriz. Elde yıkayabiliriz. Kulbu ve lastiği lavaboda yıkayabiliriz. Gene köpükleyip güzelce durulayıp kuruladıktan sonra tekrardan şu halka yerine geçecek. Ardından içerisindeki mandal yerine oturacak. Lastiği de yerleştirip tekrar kullanabiliriz.